Merhaba güzel anneler ve sevgili anne adayları. Bugünkü konumuz çocuk gelişiminde doğru bilinen yanlışlar. Size çocuk gelişiminde doğru bilinen yanlışlardan bahsedeceğim. Hemen konuya giriyorum. İlk doğru bilinen yanlışımız, annelerimizin uyguladığı bir yanlış bu. İşte bebeği sütten kesmek için, memeden ya da işte emziği bıraktırmak için emziğin ya da memenin uçlarına acı tatlar süren ya da işte çocuğun tiksinebileceği, işte emmesin diye bu şekilde yapan annelerimiz var. Bu gerçekten yanlış çünkü oral dönem hem sizin emme dönemi çocukla aranızda kurduğunuz yani en iyi ve en temel bağlardan bir tanesi ve Freud'un teorisi de şunu söylüyor. Çocuğu oral dönemde kötü bir şekilde bu dönemden ayıran anne babaların çocukları ileride sigara kullanımı ya da işte sinirlendiğinde, üzüldüğünde aşırı yemek yeme, oral dönemini tamamlayamadığı için ya da oral dönemini kötü bir şekilde tamamladığı için çocuklar bunlara meyledebiliyorlar. O yüzden lütfen çocuğunuzu emzikten ya da memeden kesmek için bu tür davranışlara başvurmayın. Emme süresini uzatarak aslında çocuğunuza daha büyük bir iyilik yapmış oluyorsunuz. Yani kastım şu aslında, işte ha, hemen emsin doysun da tamam hadi bırakayım den ziyade çocuğunuzu uzun uzun emzirin. Çocuğunuzu emzirirken çocuğunuzla göz teması kurun. Çocuğunuzun sırtını sıvazlayın, saçlarını okşayın, parmaklarıyla oynayın. Yani onunla bulunabileceğiniz bütün fiziksel böyle küçük küçük rahatlatıcı temaslarda bulunun. Çünkü bu çocuk için gerçekten çok önemli. Anneyle kurduğu bağ zaten bu. Kendini aşırı derecede güvende ve huzurlu hissediyor. Zaten şöyle bir şey de var. Çocuk ilk 5 dakika aslında anneyi emerken doyuyor. Yani ilk 5. dakikada, işte 6. dakikada çocuk doymuş oluyor. Bu geri kalan işte 10 dakika, 15 dakika ya da işte geri kalan 5 dakika daha aslında çocuğun duygusal açlığını doyuruyor. Anne ile çocuğun arasındaki bağı güçlendiriyor. Yani çocuk doyduğu halde memeyi bırakmıyor. Neden bırakmıyor? Siz huzurlu olduğunuz bir şeyi hemen bırakmak ister misiniz? İstemezsiniz. O yüzden bırakın çocuğunuz emsin. Zaten zamanı gelince bırakacak. Bırakmakta zorluk işte yaşayan çocuklar olabilir tabii ki de. Olmayabilir diye bir şey yok. Her çocuk hemen tak diye zamanında bırakacak diye bir şey de yok. İşte emzirme sürelerini yavaş yavaş uzatarak, o aradaki mesafeyi uzatarak yavaş yavaş bıraktırabilirsiniz. İşte geceleri yatmadan önce çocuğunuzu iyice doyurursanız çocuk işte gece deliksiz bir uyku uyur. Hani emmek için sürekli uyanmaz. Bu zaten sizin de çok avantajınıza olan bir şey olur. Çocuğunuz mesela 2 saatte bir emiyor diyelim, 3 saatte bir emiyor diyelim. İşte bunu yavaş yavaş yarım saat aralıklarla uzatabilirsiniz. 2 saatte bir emiyor, 2,5 saatte bir. Ona da alıştı, 3 saatte bir. Ona da alıştı, işte 3 saat 15 dakika, 3 saat 20 dakika, 3,5 saatte bir derken bu süre zaten uzamış oluyor. Çocuk da bu şekilde emzikten ya da memeden tamamen bağını kopartmış oluyor. Ama önemli olan bu bağı güzel bir şekilde kopartmak, hasarlı bir şekilde değil. Bir diğer konumuz ceza ile çocuk eğitmek. Şimdi ceza ile çocuk eğitilseydi zaten anaokulunda öğretmenlerin hepsi çocuklara hiçbir şekilde güzel yaklaşmazdı. İstemedikleri bir şey yaptıklarında çocuklar hemen cezalandırırlardı. Bu şekilde eğitirdik çocukları ama gelin görün ki çocuk ceza ile eğitilmiyor. Yani siz şunu yapmadın, işte bir saat odandan çıkma. Bunu yapmadın. Bugün sana işte atıyorum çocuğun sevdiği bir yemeği pişireceksinizdir. Bugün o yemeği sana pişirmeyeceğim. Ya da işte çocuk yine aynı şekilde istemediğiniz bir şey yapmıştır. İşte bugün seni parka götürmüyorum. Bunlar gerçekten yanlış. Çocuğu cezayla eğitmeye çalışacağınıza çocuğunuzla aranızda çok güzel bir bağ kurmaya çalışın. Yani çocuğunuzla aranızda ne kadar güzel bir bağ olursa o çocuk zaten yapması gereken şeyleri de yapar. Sizinle bağı güzel olduğu için sizden korkmaz, sizi sever ve sizi sevdiği için atıyorum size işte yardım etmesini istiyorsunuz. Gelir yardımı ne der? Ya da işte sorumluluk almasını istiyorsunuz. Odasını toplasın. Bunu sizden korktuğu için yapmasın. Bunu gerçekten size yardımcı olmak istediği için, siz yorulduğunuz için, kendi sorumluluk almak istediği için yapsın. O yüzden çocuğunuzu cezayla eğitmeye çalışmayın. Siz eğittiğinizi zannedersiniz ama o çocuk sadece ceza almak istemediği için, sizden korktuğu için sizin isteklerinizi yerine getirir. Gerçekten istediği için değil. Bir diğer konumuz lohusalık döneminde anne sütünü arttırmak için annelere içirilen bu şekerli hoşaflar, şerbetler var. Bunların anne sütünü arttırdığına dair hiçbir bilimsel kanıt yok. Aksine anneye aşırı derecede şeker yüklemesi yaptığınız için zaten çocuğa da anne sütünden o şekerler geçmiş oluyor. Hem anne hem çocuk için aslında bu sağlıksız bir durum oluyor. Onun yerine kadın doğum doktorları da çocuk gelişimi profesörleri de söyledikleri şeyler belli.
Sıvı tüketimi nasıl? Su en önemlisi. Su içsin. Yani şekerli hoşaf içeceğine bırakın normal sade su içsin. Bu emin olun anneye çok daha faydalı. Zaten normal insanlar için bile ne kadar faydalı. Anne sütüne de anneye de daha da faydalı olur. O yüzden şekerli şerbetler, hoşaflar vesaire bunlar gerçekten gereksiz ve aksine siz iyilik yapmak istiyorsunuz. Çünkü siz de böyle duymuşsunuz, size de böyle yapılmış ama aslında bu doğru bilinen bir yanlış. O yüzden lütfen bunu artık yapmayın. Diğer bir konumuz. 2 yaşındaki çocuklar her şeyi görerek değil dokunarak tanır. Hissetmek ister. Yani telefonunuzu alır, işte vurur, ısırmaya çalışır vesaire. Ya da evde işte herhangi bir süs eşyaları vardır, onları alır, onlara dokunmak ister, hissetmek ister. İşte vurduğunda nasıl bir ses çıkartıyor, dokunduğunda işte sert mi, yumuşak mı, nasıl bir dokusu var. Yani annelerin yaptığı yanlışlardan bir tanesi de çocuğa hiçbir şey dokundurtmamak. Aman ona dokunma kırılır. Aman bunu elleme düşer. Aman şunu yapmayacağız, aman bunu yapma kaka. Bu çocuk neye dokunsun? Bu çocuk dünyayı nasıl tanısın? Şimdi sen onun ne olduğunu biliyorsun. Onun nasıl bir cisim olduğunu biliyorsun. Ama o çocuk bilmiyor. Söylediğinde oğlum o sert ya da işte oğlum o yumuşak ya da kızım o yumuşak dediğinde de çocuk bunu anlayamayacağına göre. O yüzden bırakın çocuklar dokunarak öğrensinler. Mesela evlerde koyuyorlar salonun ortasına kocaman bir orta sehpa. Üzerine süsler ya da işte vazolar, çiçekler, böyle devasa şeyler. Aman çocuk dokunmasın, aman onlar kırılmasın. Tamam da bu çocuk ne yapsın? Yani dokunup kırmayı bırakın, çocuk zaten ona çarpabilir. Yani ya hiçbir şeye dokunmasını istemiyorsanız değer verdiğiniz her şeyi kaldıracaksınız. Zaten kırılıp çocuğa zarar verebilecek her şeyi zaten kaldırmanız gerekiyor. Ama onun dışında hani zarar vermeyecektir ama yine de çocuğun dokunmasını, kurcalamasını istemezsiniz. O zaman ya onları da kaldırın ki bence bunu yapmayın çünkü bu da yanlış. Bırakın çocuğunuz dokunsun. Hatta marketlerde, mağazalarda, işte bu bebek mağazalarında falan dokun hisset kartları vardır. İşte böyle keçelerden yapılan kitaplar vardır. İşte her sayfasında bir sayfasında fışırtı vardır, bir sayfasında bir çıngırak vardır. Yani zaten çocuğun dokunarak öğrendiğini ve bunun ne kadar önemli olduğunu kanıtlayabilecek bir sürü materyal satılıyor piyasada. Bunlardan da çocuğunuza zaten temin etmeniz gerekiyor. Temin edemiyorsunuz, şey yapamıyorsunuz. O zaman bırakın çocuğunuz evde bulabildiği kendince kendine materyal yapabileceği şeyleri Bırakın dokunsun. En basiti önüne poşet atın. Çocuk poşetlerle fışır fışır oynasın. Ya da işte yumuşak bir top alın, onu atın. Ya da başka şeyler aklınıza gelebilecek, çocuğunuza zarar vermeyeceğine emin olduğunuz şeylerle bırakın çocuklar dokunsun, hissetsin ve oynasınlar. Şimdi gelelim diğer bir konumuza. Çocuğunuzun yerine konuşmak. Bu da çok yanlış. Bu zaten dil gelişiminin başlı başına bir konusudur yani. Çocuğun yerine konuşmamanız gerekiyor. Şimdi siz istiyorsunuz ki çocuğunuz konuşsun, derdini anlatabilsin güzel bir şekilde. Konuşamadığı zaman hemen müdahale ediyorsunuz. İşte amcası şunu söylemeye çalışıyor. Ya da işte babası aslında bundan bahsediyor. Ya da çocuk tam bir kelimeye, bir lafa giriyor. Hemen onun devamını anneye de baba getiriyor. Şimdi siz konuştuğunuzda, tamamladığınızda bu çocuğun konuşmasına gerek kalmıyor. Bu birincisi. İkincisi, sürekli siz çocuğu tamamladığınızda, sürekli siz onun böyle nasıl desem yani konuşma hevesini kırıyorsunuz aslında. Ondan sonra bazı aileler şey, benim çocuğum niye konuşmuyor? Sen zaten çocuğun yerine yeterince konuşuyorsun. Çocuğa konuşacak bir şey bırakmıyorsun ki çocuk ne konuşsun? O yüzden çocuğunuzun yerine de lütfen konuşmayın. Yavaş anlatıyor olabilir. O an söyleyeceği kelimeyi bulamıyor olabilir, takılıyor olabilir, tökezliyor olabilir. Siz sadece destekleyin. Böyle küçük hatırlatmalar yapabilirsiniz ama tamamen işte bulamadığı kelimeyi hemen sizin söylemenize gerek yok. Bırakın uğraşsın, bulsun. Ya da bir şey anlatmaya çalışıyor ama anlatamıyor mu? Tekrar tekrar dinleyin. Eninde sonunda o çocuk onu zaten anlatacaktır. Bu da bittiğine göre diğer bir konumuz. Çok fazla kucağa almayalım, aman alışmasın. Alın kucağınıza ya. Neden almıyorsunuz ki? Yani 15 yaşına gelince çocuğunu zaten kucağına alıp pışpışlayamayacaksın. Çocuğun zaten en yine güvende olduğu şey anne baba kucağıdır. O çocuğu alırsın, göğsüne yatırırsın. Ne bileyim, seversin, konuşursun onunla, sohbet edersin, masal anlatırsın, pışpışlarsın. Yani kucak aslında çocuk için çok önemli. İşte her istediğinde kucağa almayalım, aman alışmasın, aman işte sonra kucağımızdan inmez. Yani bu çocuk için çok önemli. Yani elinizden geldiğince çocuğunuzu kucağınıza alın. Ne bileyim yani en basiti şöyle düşünün, çocuğu kucağınıza alıp böyle bir tur kendi etrafınızda dönseniz bile çocuk ne kadar seviniyor. Yani bir de düşünün ki böyle her ihtiyacı olduğunda annesi onu sarıyor, sarmalıyor, babası onu sarıyor, sarmalıyor. Yani çocuk zaten bir süre sonra siz isteseniz de sizin kucağınıza gelmeyecek. Kendi başına yürümek isteyecek, kendi başına gitmek isteyecek. Yani kucağa aldığınızda indir beni diye ağlayacak. O yüzden hani Çocuğunuzu kucağınıza alın. Çocuğunuz bırakın size alışsın, kucağınıza alışsın. Yani 15-20 yaşına geldiğinde o çocuk zaten anne kucağını, baba kucağını bir daha tadamayacak. En basit 10 yaşına geldiğinde bile artık ağırlaşmış olacak ve zaten kendisi de istemeyecek. O yüzden çocuğunuzu küçükken elinizden geldiğince kucağınıza alın ve pışpışlayın lütfen çocuğunuzu. Şimdi bir diğer konumuz da çocuklarınızı korkutarak istediğinizi yaptırmaya çalışmayın. Çünkü çocuk yine aynı şekilde sadece korktuğu için sizin istediğinizi yapacak. O yüzden çocuğunuzu böyle korkutarak yaptırmaya çalışacağınıza onu neden yapması gerektiğini, onu yaptığında ne gibi faydaları olacağını, işte bak bunu yaparsan böyle, bu güzel bir şey, bunu yapmalısın. İşte bazı aileler şey yapıyor. Korkutuyor çocuğunu, şu şekilde korkutuyor. Seni şuna veririm, seni buna veririm. İşte bak polis geliyor, seni polise veririm. Yani zaten çocuğu küçükken polisle korkutmuşsun. Bu çocuk büyüdüğünde işte hem polise ya da artık hani kimle korkuttuysanız o kişiye bakış açısı da farklı olacak. O kişiden korkacak. Mesela başı sıkıştığında polisi aramayı bilmeyen ya da biz anaokulunda işte 155, 155 polis imdat anlattığımızda, bu konuyu işlediğimizde anne babalar mesela polisle korkutmuşlar çocuğu. Çocuk diyor ki hayır, arayamam. Onlar beni alır götürür. Bir daha geri getirmezler. Bir daha annemi babamı göremem. Aslında bakın ne kadar yaptığınız ne kadar yanlış bir şey. O yüzden işte seni çöpçülere veririm. Seni polisler gelir alır. Ya da işte çocuk karanlıktan korkuyordur. Çocuğu götürür karanlığa kapatır. Yani bunlar zaten hani aslında söylenmesine bile gerek olmayan şeyler. Anne babalar bunun yanlış olduğunu nasıl anlayamıyorlar ben bilmiyorum ama gerçekten anlamayan anne babalar var. Lütfen çocuğunuzu bu şekilde korkutmayın. Çocuğunuzu sevin. Sizden korktuğu için değil, sizi sevdiği için bir şeyler yapsın. Konularımız bunlardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım bir faydası olmuştur. Sizi çok seviyorum. Kocaman öpüyorum.